Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Bu diyalog işi, siyasette yumuşama işi iyi gidiyor da acaba lafta mı kalıyor diye bir endişe var. Biraz onun üzerinde duracağız bugün. Bir de ona şöyle bir girizgah yapacağım. Hani Özgür Özel yeni bir çığır açtı. Gündem belirliyor. Mesela Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la randevu istemesi, onun da vermesiyle hani bu siyasette yumuşama diyor Erdoğan. İşte meclis koridorlarında, siyaset kulislerinde normalleşme diye konuşuluyor. Ama son örnekler, son birkaç örnek, özellikle de dünkü bir örnek, yani 7 Mayıs oluyor. Tam da Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli ile buluştuğu gün. Yani öyle bir örnek var ki bu insanlara, hani Cumhuriyet Halk Partililere, sadece Cumhuriyet Halk Partililere değil, yani demokrat, laik kamuoyuna yani yok artık dedirtti. Yok artık dedirtti. Ne o? Özgür Özel, bu Taha Hüseyin Karagöz diye <clears throat> bir troll var. Gazeteci demiyorum, yani gazeteci diye geçiyor, troll var. Zaten bu kişinin troll olarak yaftalayan da Cumhuriyet Halk Partililer. Daha geçen yıl Özgür Özel kendisi işte Süleyman Soylu döneminde bir troll ordusunun beslendiğini şey yapmıştı, iddia etmişti. Dile getiren o zaman grup başkan vekili olarak Özgür Özel'di. Ve işte bu reddedildi filan ama bu şahısın bayağı bir kabarık şey var. İki örnek vereceğim. Örneğin bu hani İsmail Ağa cemaatine bağlı Hiranur Vakfı'nın sözde şeyhi 6 yaşındaki kızını 29 yaşındaki müridine evlilik adı altında, dini evlilik adı altında hani vermişti ya. Hani o kız çocuğu sonunda büyüyünce hayatın öyle olmadığını anlayıp şikayet etmişti. Davası sürüyor. İşte onu savunan bir kişi. Sonra bir başka sabıkası daha var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde teröristler çalışıyor iddiasını yayan kişi. Yani hani bununla niye görüşüyorsun diye Özgür Özel'e yüklenme var. O da diyor ki ya işte kapımıza kadar gelmiş şey yapıyor, görüşmese miydik? Şimdi arkadaşlar ben fotoğraflara baktım. O şahıs sadece Özgür Özel'le değil, İYİ Partili Turan Çömez'le de görüşmüş. Kendi hesabından da yayınlamış. Benim gördüğüm kadarıyla o fotoğraflar Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nden çok Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye Büyük, yani Özel'in Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki makamına benziyor o fotoğraflar. Yani odaları birazcık makam odalarını bildiğim için söylüyorum. Yani orası pek genel merkez şeyi değil. Ayrıca genel merkezde olsun. Genel merkezde hani başkanlık katı var. Genel başkanın katı 12. kat. Öyle herkes girebiliyor mu acaba? Yani ben giremediğini biliyorum. Sonra dün örneğin şeyde işte Milliyetçi Hareket Partisi lideri Bahçeli ile görüştükten sonra hınca hınç doluydu odası. Pek çok siyasiler, pek çok gazeteciler. Ben de oradaydım. Hani girip acaba perde arkasına ne oluyor öğrenmek istediler. Fakat oradaki parti yetkililerinden, daha doğrusu çalışanlardan gelen şey ya çok dolu başkanın programı, işte görüşecek şey yok. Nasıl olsa işte siz görüşüyorsunuz. Evet, ben yani hani benim için değil ama öyle her kapıyı çalan, ya ben kapıya geldim hadi bir gireyim falan, böyle bir durum yok arkadaşlar. Yani bu kişiyle özel olarak görüşülmüş, randevu istenmiş, görüşülmüş. Peki Fatih Altaylı, gazeteci arkadaşımız Fatih Altaylı'nın bir tepkisi var. Ona katıldığımı söyleyeceğim. Diyor ki eğer bu Taha Hüseyin Karagöz, bu kişiyi sizle görüştüren kimse diyor Özgür Özel'e, aracı olan kimse, kendi ifadesi hain odur diyor. Hain odur diyor. Arkadaşlar daha üstünden çok zaman geçmedi. Biz bu şeyde son dönemlerde, özellikle bu altılı masa filan dönemlerinde şeyi çok gördük. Yani önüne gelen işte bir şey yapıp Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanına birini sokuyordu. Efendim bu çok etkili bilmem ne camiasında, bilmem ne grupları arasında filan diye. Ya kimlerle kimlerle görüşmediler? Cumhuriyet Halk Partisi'nin makam odasına kimler girdi? Genel başkanının. Ve onların bazıları danışman yapıldı. Bilmem ne yapıldı. Sonra işte biliyorsunuz seçim yenilgisinden sonra Mayıs'ta hepsinin işine son verdi Kılıçdaroğlu. Yani daha önce yapılmışı var. Yani birileri alıp buluyor, efendim bununla görüşürseniz çok şahane olacak ya filan diye böyle bir şey yapıyor. Ondan sonra girişimde bulunuyor. Yani ne fayda gördü acaba bu trolle görüşmekten Özgür Özel, o kendi bileceği iş. Ama öbür taraftan bu <clears throat> şeyin gündemini de kendisi belirliyor Özgür Özel. Yani şu siyasette yumuşama, efendime söyleyeyim işte normalleşme deniyor bunun gündemini. Fakat bir yandan kendisi de buna ihtiyatla yaklaşıyor. Görülüyor. Çünkü hani 2 Mayıs'taki görüşme gerçekten önemli bir görüşmeydi. Bunu ayrı bu şekilde de sizlerle paylaştık. Yani 8 yıl aradan sonra Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'la Cumhuriyet Halk Partisi liderinin artık Özgür Özel 5 Kasım 2023 kurultayından sonra görüşmesi 8 yıl aradan sonra oldu. Bahçeli ile de 7 yıl aradan sonra oldu. Bunlar önemli. Şimdi DEM Parti yetkilileriyle de görüşecek, İYİ Parti yetkilileriyle de görüşecek. Cumhuriyet Halk Partililerden aldığım bilgiyi size söylüyorum.
Fakat bu lafta mı kalıyor? Yani siyasette yumuşama lafını Özgür Özel'le görüştükten sonra biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz Cuma günü Cuma namazı çıkışında caminin önünde söylemişti. Şimdi birkaç şey var onun üstüne. Örneğin Özel'in kendisinin şu lafı var, okuyacağım. En çok ben istiyorum yumuşayalım. Taksim Anayasa Mahkeme kararına karşı yasaksa, ODTÜ stadyumu yasaksa kimse bunun sonu anayasaya varır mı diye düşünmesin. Yani hani sadece lafla biz anayasa konuşmaya başlamayız diyor. Arkadaşlarımız Gezi'den içeride yatıyorsa kimse normalleşmeden bahsetmesin. Şimdi burada hani şey mesajı çok açık Erdoğan'a. Ya tamam, güzel bir adım attık, siz de bizi ziyarete geleceksiniz. Memnun olacağız. Ama hani bir adım atalım artık diye. Namık Tan, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili, burada da hani özelliğine Erdoğan'la görüşmesinde eşlik etmişti kendisine. Onun da bir şeyi var. Dün biraz verdim size. Hani bahsettim. İşte bu Cumhurbaşkanlığı Baş Hukuk Danışmanı Mehmet Uçum'la olan dolaylı bir polemiği var sosyal medya üzerinden. O mesajında şöyle diyordu mesela Namık Tan. CHP olarak biz Gezi davasının da Kobani davasının da 1 Mayıs'ın Taksim'de kutlanmasında da yerel yönetimlerin güçlendirilmesi ve seçmen iradesine saygı duyulmasında da burada hani DEM Parti'nin şey yaptığı, şikayetçi olduğu kayyım atamaları özellikle var. Sansüre karşı da, yolsuzluğa karşı da, eğitimde akıldan, bilimden, laiklikten uzaklaşma girişimlerine de boyun eğmeyeceğiz diyor. Şimdi burada her şeyi saymış. Peki gelelim DEM Parti'ye buradan. Çünkü DEM Parti bu şeyin hani bana kalırsa gündem saptırma girişimi olan bu anayasa tartışmalarının başında Adalet Kalkınma Partisi'nin bu girişimine, anayasayı değiştirmek girişimine belki de en çok kapıyı açan muhalefet partisi oldu. İşte demokratik anayasa dedi, hemen şey yaparız dedi. Hatta dün ben şeyi de izledim. DEM Parti'nin, yani işte Halkların Eşitlik Demokrasi Partisi, onun grup toplantısını da izledim. Tülay Hatimoğulları'nın. Oradaki ton da biraz düşmüştü yani. Alışıldık keskinlikte değildi. Daha çok bir sol muhalefet partisi şeylerinde de ekonomiye ağırlık verildi falan. Ama orada da Tülay Hatimoğulları şöyle dedi. Anayasa tartışmasının yapıldığı yerde kayyım tartışması yapılır mı? Yani sonra kendisi cevap verdi. Yapılmaz ama yapıyorlar dedi. Şimdi burada şeyin üstüne, bu konuşmanın üstüne Saruhan Oluç, DEM Parti Antalya Milletvekili. Onunla biraz sohbet etme şeyi buldum, imkanı buldum. Onu size aktaracağım. Çünkü orada da son derece hani şöyle bir algı var, doğru. İşte hala DEM Parti bir diyalog süreci daha şeyle, hani ne bileyim Abdullah Öcalan üzerinden filan bir diyalog süreci daha açılır mı ümidiyle hani AK Parti'ye gereğinden fazla yanaşıyor, gereğinden fazla şey bakıyor, toleranslı bakıyor filan diye. Onun üzerine yani bu konuşmayı yaptım. Şimdi diyor ki siyasette yumuşama, normalleşme evet ama bir yandan Kobani davasından ağır kararlar çıkar. Kobani davası ayın 16'sında görüşüyor. 16 Mayıs'ta görülecek. Karar çıkması bekleniyor artık. Yani daha önce de karar çıkması bekleniyordu. Buraya Mayıs'a alınmıştı. Şimdi burada da karar çıkması bekleniyor. Belki çıkmayacaktır. Belki 28 Şubat davası gibi, o da bir başka siyasi dava, ertelenecektir. Bilmiyoruz henüz. Ama diyor ki ağır kararlar çıkar. Bir yandan da kayyım atamaları başlar ve üçüncü koşul geliyor şimdi. HDP'nin kapatılması kararı çıkarsa hala Anayasa Mahkemesi'nde biliyorsunuz, normalleşme lafta kalır diyor. Bunlara bakıyoruz diyor. Bunları gözetiyoruz biz diyor. Çünkü diyor ki mesela biraz daha şey, hani ben yani bunlar sizin koşullarınız mı dedim. Az önce koşul lafını kullandım da koşullarınız mı dedim. O çok koşul diye şey yapmıyor fakat çok açık bir şey söylüyor. Diyor ki Kobani davası zaten zayıf bir iddianame üzerine kurulmuş siyasi bir davadır. Notlardan okuyorum. Bir yanıyla da siyasi tasfiye davasıdır. Bu ne demek? HDP'nin önemli, etkili, kamuoyunca tanınan isimlerini hapiste tutup siyasetten yasaklayarak tasfiye edilmesi davasıdır diyor. Selahattin Demirtaş, Gültan Kışanak, daha pek çok isim var. Kayyum atamaları da öyle. Halkın seçtiği belediye başkanları tasfiye ediliyor. Elbette normalleşme derken bu ölçüleri de gözetiyoruz. O yüzden demokratik anayasa derken hukuki düzenlemelere önem veriyoruz. Şimdi arkadaşlar iş geliyor dolaşıyor. Hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin tepkilerine hem DEM Parti'nin tepkilerine baktığımızda yani bu normalleşme olacaksa, işte bir siyasette yumuşama olacaksa öncelikle bu siyasi nitelikli davalar konusunda bir adım bekleniyor. Belli ki muhalefet partilerinden. Yani şimdi Müsavat Dervişoğlu'nun, İYİ Parti'nin yeni genel başkanı, o da ilk grup konuşmasını yaptı. Orada da mesela şey çizgisinin devam ettiğini görüyoruz. Tek adam yönetimine hayır çizgisinin devam ettiğini görüyoruz. Hatta anayasa tartışmaları konusunda şöyle bir söz etti Müsavat Dervişoğlu. Yani ekmek veremiyoruz, anayasa yesinler. Ekmek yiyemiyorlarsa anayasa yesinler. Bu sözü nereden hatırlarız? Hani Fransız devriminden, 1789 Fransız devriminde hani o zaman güya Marie Antoinette, işte Kral Louis'nin eşi, Bunlar biraz tarihi magazin şeyi diyelim. Yani böyle dedi mi demedi mi tartışması hala var. Efendim ekmek bulamıyorlar demiş işte bir şey, o da ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler demiş diye. Hani meşhur bir laf vardır ya, o. Öyle bir şey var. Dolayısıyla gözler bu siyasi dava. Ne siyasi davalar? Mesela işte Kobani davası, Gezi davası, Osman Kavala'nın, Can Atalay'ın durumu, ondan sonra 28 Şubat davası. Hatta ben buna en son olarak Sinan Ateş davasını da eklerim. Yani artık siyasileşti çünkü bakın Ayşe Ateş şey demiş, işte bugün artık var Özgür Özel'le konuşmasında Olcay Kılavuz o dönem Sinan Ateş'in öldürüldüğü sırada Milliyetçi Hareket Partisi Mersin Milletvekili. Ondan şüphelendiğini söylemiş. Ben ifade verdim diyor savcılığa, iddianamede yer almıyor bu diyor mesela. Şimdi böyle şeyler var. Siyasi nitelikli davalar. Mahkemede dün Devlet Bahçeli grup konuşmasında mahkeme derhal kabul etsin demişti. Bugün kabul etti. Tesadüftür değil mi? Tesadüf diyelim. Ondan sonra böyle şeyler var. Dolayısıyla hani 28 Şubat davası ne? İşte orada sağlık durumu son derece ağır. Hani kocamışlık deniyor. Raporları olan işte Çetin Doğan ve diğer 4 general var. Emekli general var. Onların tahliye edilmesi, çok ileri yaşlardalar. Yani bu tür şeyler var. Ama zannediyorum bütün iş geliyor. Yani bu normalleşme şeyi, yani mecliste bir normalleşme eğer gözlenecekse bunun yolu sanki bu siyasi nitelikli davalara Adalet Kalkınma Partisi'nin yaklaşımından geçiyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nin demiyorum çünkü Milliyetçi Hareket Partisi zaten işte hani HDP kapatılması için girişiminde o bulunmuştu Anayasa Mahkemesi'nde, dediğim gibi hala devam ediyor dava. Ondan sonra şimdi DEM Parti'nin de kapatılsın, kapatılsın efendim, dava açılsın filan diyorlar. Yani o yüzden Adalet Kalkınma Partisi'nin, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın bu konuda ne yapacağı önem taşıyor. Gözler yani siyasi davalarda. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.